Arkadaşlar merhabalar. 9. ünitemizin 7. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda aşağıdaki 3 farklı örnekte cisimler elektriksel olarak yüklü hale getirmeye çalışılmıştır. Buna göre bu işlemlerin hangileriyle nötr cisme elektrik yüklü hale getirilebilir? Bize burada ne yapıyor? Sürtünmeyle elektriklenme sorulmuştur. O zaman iç hava dolu nötr bir balon, nötr bir yün kazağı sürtersek aynı durum söz konusu olacağı için birinci yargı doğru. Nötr bir alüminyum küreyi pozitif yüklü bir bakır küreye dokunmayacak şekilde yakınlaştırmak etkiyle gerçekleşir. Aynı şekilde üçüncü yargıya baktığımızda nötr 3 iletkeni birbirine dokundurup ayrılırsak eğer bu da dokunmayla gerçekleştiği için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda pozitif elektrikle yüklü bir küre pozitif yüklü bir elektroskopa dokundurulursa ayrılırsa elektroskopun yapraklarında hangileri kesinlikle görünmez diye soru sorulmuş. Şimdi eğer biraz daha açılma, eğer mesela Qx'in yük miktarı Qy'nin yük miktarından daha büyük olursa eğer biraz açılma söz konusu olabilir. Yani yaklaştırılan miktar elektroskopumuz da Y olsun. Bu durumda yapraklar ne olacaktır? Biraz daha açılacaktır. Biraz kapanma söz konusu olabilir mi? Biraz kapanma söz konusu da olabilir. Çünkü eğer QY'nin yük miktarı QX'in yük miktarının büyük olursa eğer biraz kapanma da olabilir. Dokunma gerçekleştiği için. Tamamen kapanma, çünkü pozitif yüklü oldukları için bu durumda pozitif yüklü ise tamamen kapanma olabilmesi için zıt işaretli olmaları gerekirdi. O zaman üçüncü yargı kesinlikle olmaz. Önce kapanıp sonra açılmada da aynı şekilde zıt işaretli olacakları için cevabımız 3 ve 4 D şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda yatay düzlemdeki elektrik yüklerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetleri F1, F2, F3'tür. Bunlar arasındaki ilişki sorulmuş. Şimdi kuvvetimiz nedir? F1 kuvveti K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. F2 için düşünürsek K çarpı Q çarpı Q bölü 4D kare. F3 için düşünürsek eğer K çarpı Q3 çarpı 2 Q çarpı Q çarpı 2Q bölü 4D kare ise eğer bu durumda kuvvetlerin ilişkisi dikkate alındığında KQ bölü D kare, KQ bölü 4D kare, 2K Q bölü 4D kareden o zaman F1 kuvvetinin büyüklüğü F3'ten sonra F2'den büyük olduğu söylenebilir. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda elektrik yükü X, Y, Z iletken küreleri sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki gibi konulduğunda hiçbir hareket etmiyor. Buna göre hangilerinin işareti olamaz diye soru sorulmuş. Şimdi dengede ise eksi eksi ne yapacaktır? İtecektir. Eksi eksi de itecektir. Dengeler eşit olduğu için A şıkkı olabilir. Artı artı iter. Artı artı da iterse eğer dengede kalabilir. Artı eksi ne yapacaktır? Çekecektir. Artı eksi de çekeceği için denge sağlanabilir. Artı eksi çekecek. Artı eksi çekeceği için o da denge sağlanır. Artı artı iter. Artı eksi çekeceği için E şıkkında denge sağlanmayacağı için Y cismi hareket eder. Bu durumda cevabımız E şıkkı olur.
Beşinci soruya baktığımızda günlük yaşamda karşılaştığımız aşağıdaki durumlardan hangileri elektrik yüklerinin verebileceği zararlardan korunmaya yönelik bir uygulamadır? 1. Yakıt taşıyan tankerin arkasına yere değen zincirlerin takılması. 2. Evlerde elektrik tesisatlarının topraklama prizinin kullanılması. 3. Yüksek binanın en üst noktasına paratonel takılması. Her üçü de korunmaya yönelik yapılan işlemlerdir. Cevabımız E şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda iletken K küresi negatif, L küresi ise pozitif elektrikle yüklüdür. K ve L elektrik birbirine dokundurup ayrıldığında yeni bir elektrik yüklü işareti için yargılarda hangisi doğru olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi ikisi de negatif elektrikle yüklüdür demiş birinci yargıda. Olabilir çünkü ikisi de negatif yüklü ise eğer QK'nın yük miktarı QL'den büyük olursa ise ikisi de ne yapacak? Eksiyle yüklenecektir. Doğru. K pozitif L negatif yüklüdür demiş. Bu durum söz konusu olmayacaktır. O zaman pozitif ve negatif olmayacağı için ikinci yargımız yanlış olur. İkisi de pozitif elektrik yüklüdür. Şimdi ikisi de pozitif elektrik dokundurma olduğu için her ikisinde aynı işaret olduğu için üçüncü yargımız da olur. Biri pozitif biri negatif olmayacağı için cevabımız 1 ve 3 C şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda sürtünmesiz yatay düzlemde şekilli konumda tutulan elektrik yüklü özdeş X, Y, Z kürelerinin Y artı Z eksi yüklüdür. Y küresi serbest bırakıldığında X küresine doğru hareket ettiğine göre yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi Y küresinin X küresine doğru hareketi X ve Y kuvvetleri arasındaki çekme kuvvetinin X ve Z arasındaki çekme kuvvetinden büyük olduğu anlaşılır. Bu durumda F X Y büyüktür F Z değeri ise eğer K çarpı Qx çarpı Qy bölü 4D kare büyük olması lazım. K çarpı Qz çarpı Qy bölü D kareden. Bu durumda K'larımız gidecektir. Qy'lerimiz de gideceği için ne olacak bu durumda? D kareler götürürse Qx büyüktür 4 tane Qz. Yani kesinlikle Qx'in yük değeri QZ'den büyüktür ama Y hakkında yorum yapılamayacağı için yargılarımıza baktığımızda X'in elektrik yükü Y'den büyüktür. Y hakkında yorum yapılamayacağı için birinci yargı yanlış. X'in elektrik yükü negatiftir demiş. Kesinlik sorusu sorulduğuna göre negatif olduğu söylenebilir. Çünkü artı eksi denildiği için. X'in elektrik yükü Z'inkinden büyük olduğu da söylenebilir. O zaman cevabımız 2 ve 3 D şıkkı olur. 8. soruya baktığımızda elektrik yüklü özdeş iki elektroskopun yaprakları arasındaki açılar alfadır. İki elektroskopun topuzları birbirine dokundurup ayrıldığında yapraklar arasındaki açı değişmediği görünüyor. Buna göre hangileri yanlıştır demiş. Şimdi eğer yapraklar birbirine açılıp kapanmıyorsa cisimler birbirine dokunmadan önce her iki aynı işaretli yük oluşu arasında yük alışverişi gerçekleştiremez ve açı değişmeyecektir. O zaman yargılarımıza baktığımızda birbirine dokunmadan önce her ikisi zıt işaretlidir. Olabilir. Birbirine dokunduktan sonra her ikisi yüksüz de olabilir. Birbirine dokunmadan önce her ikisinin aynı işareti ve aynı büyüklüktedir.
Şimdi normalde aynı büyüklükte ve aynı işarette olması bu durumu ne yapacaktır? Etkilemeyeceği için cevabımız C şıkkı olur. Teknolojik uygulamalar örnek olarak gösterilen aşağıdaki araç ve gereçlerin hangisinin çalışma sistemi elektriklenmeden yararlanamaz? Şimdi sıcaktan bulunan insanların çalışan vantilatör karşısında serinlenmesi. Şimdi serinlenmesi ısı transferiyle gerçekleşen bir olay olduğu için böyle bir uygulamadan bahsedilemez. Cevabımız A şıkkı. 10. soruya baktığımızda K, L, M kürelerinde sadece K nötr olduğu biliniyor. L, K'ye dokundurup ayrıldığında birbirini ittiği görülüyor. L, K'ye dokunmadan önce M'ye dokundurup ayrıldığında ise L ile M birbirinden çekme itme kuvveti uyguladıkları görülüyor. Buna göre L ile M'nin ilk yük durumu için hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi elektriksel yük miktarı eşit cisimler arasında çekme kuvveti uygulanmaz. O zaman bu durumda L pozitif, M negatif yüklüdür. Yanlış. L'nin elektrik yük miktarı M'ninkine eşit olduğu için ikincisi kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliriz. L negatif, M nötr olduğu da kesin olmayacağı için cevabımız yalnız ki B şıkkı olur.